Evet, G T A altının çıkmasına çok az bir zaman kaldı. Yani bir yaklaşık bir sene içerisinde çıkacak. Evet, iki bin yirmi altı senesine girdik ve bu bir G T A altı senesi olacak. G T A altı bu senenin sonuna doğru çıkacak. E, ve G T A altı çıkasıya kadar bir oyun arayışında olabilirsiniz. Ve Türkiye şartlarında yani uygun oyun bulmak biraz zor da olabilir. Bu video genel olarak bunun üzerine odaklı olacak. Hatta bu listeye eklemiş olduğum oyunların bazıları tamamen ücretsiz. E, bazıları da bayağı uygun bir fiyata alabilirsiniz. E, o zaman hazırsanız hemen listemize geçelim. Listeye bir G T A dört ile başlamak istedim. Yani G T A altıyı bekliyoruz. Ve bu süreçte yani G T A dördü alabilirsiniz. Hatta korsan bile oynayanlar olabilir. Ama yani bayağı da uygun bir fiyata alabilirsiniz gibime geliyor G T A dördü. Ya burada şu anlık bir Steam fiyatını koyarım. Ya aslında bu listedeki en pahalı oyun olabilir. Açık konuşmam gerekirse, ama G T A dördü bilerek koymak istedim. Çünkü yani fizik motoru G T A beşinkine göre çok daha da iyi. Daha eski bir <laughs> oyun olmasına rağmen ve yani o zamandaki efsane şeyleri gösteriyor. Ve oyunun sanırsam Definitive Edition'ı, yani, e, tam sürümü diğer yani bütün D L C'leriyle birlikte hani yirmi dolar civarına alabiliyorsunuz. Ki bu aslında üç oyun ediyor. Ana karakterimiz Niko, e, bir, e, Sırp asıllı bir asker diyebiliyorum. E, bu kişi, e, kuzenine geliyor, Amerika'ya geliyor, e, Liberty City'ye geliyor ve burada hani çok garip <laughs> anılar yaşıyor. Suç dünyasından uzak durayım derken iyicene içine giriyor. E, bataklık gibi düşünün. Adam çıkmaya çalıştıkça içine çekiliyor. Oyunun hikayesini tabii ki de, e, burada direkt açıklamak istemiyorum. Oyunu oynayarak, e, bunu test edebilirsiniz. Ki oyunu zaten oynamış olanlar da olabilir bu videoyu izleyen. E, onlara da önerim bir Vice City'ye de bir, e, kesinlikle şans verin. <laughs> Onlara önereceğim şey Vice City'yi tekrardan oynamanız G T A altı çıkmadan önce. Harita açısından biraz böyle yani beyninizde bir yenilenmiş olur. Çünkü G T A Vice City G T A altının haritasına yani tıpatıp aynı, sadece G T A altının haritası çok daha da büyük olacak. Yani o hatıraları tekrardan, e, beyninizde geri getirmiş olursunuz birazcık. E, Vice City oynamak gerçekten en doğru karar olabilir. Ama ben yine de G T A dördü oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani G T A beşe bile eklenmeyen bazı fizik özellikleri, özellikle parkur mekanikleri olsun, yerden herhangi bir obje alıp atabilmek olsun, e, daha iyi araç hasarları, e, ve bunların da daha da gelişmiş bir versiyonu kesinlikle G T A altıda göreceğizdir. Ki G T A altıda yani bu tarz, e, çok güzel fizikler görmezsek, e, maalesef çok büyük bir hayal kırıklığı olacak. Ama hani benim inancım gerçekten yüksek. Büyük ihtimalle, e, bunların hepsi olacak. Hatta G T A dörtte olmayan şeyler de olacak.
Yani burada dünyanın en iyi oyunundan bahsediyoruz. Ama her neyse, geçelim bir sonraki oyunumuza. Ve geçelim ikinci oyunumuza. Age of History. Ya bu Age of History iki veya üç olabilir. Artık yani hangisini almak isterseniz. Bildiğim kadarıyla Age of History daha da ucuz. Bir beş dolar falan diye hatırlıyorum. Yani ekranı zaten her resmini koyuyor olurum fiyatların. Yani Steam fiyatlarıyla koyuyorum. Belki Epic veya başka bir platformdan daha ucuza ya da daha böyle uyguna getirtebilirsiniz. Ama yani, yani Türkiye'de strateji denince akla gelen yani ilk oyun bu olabilir. Uzun soluklu oynayabileceğiniz güzel bir strateji tabanlı güzel bir oyun. Yani devletler falan yönetiyorsunuz. Ve yani Osmanlısından tutun modern dünya çağına kadar her türlü devleti oynayabiliyorsunuz. Yani gerçekten e, tekrar tekrar oynayabileceğiniz yani güzel bir oyun. Ama diyelim ki e, strateji oyunlarını sevmiyorsanız o zaman Hytale'e de bir göz atın derim. Hytale üçüncü oyunumuz bu listedeki, e, Minecraft'ın tahtını sallamaya gelen en ciddi aday diyebiliriz. Hem R P G üyeleri ve hem de sandbox yapısıyla G T A altı çıkana kadar ve sonrasında da yüzlerce saat gömebileceğimiz bir oyun olacak. E, henüz daha bu oyun bir çıkış yapmadı. Ama bu videoyu attıktan ben yani hemen hemen bir iki gün sonra ya da belki de bu videoyu ben attıktan sonra çıkmış olabilir. E, çünkü bu videoyu attığım ay içerisinde yani Ocak ayında çıkacak diye duymuştum. Ocak on üç olmalıydı herhalde. Ve ben bu videoyu Ocak on üçten önce mi atarım sonra mı atarım emin değilim. Ama oyun ilk olarak e, beta olarak çıkacak. Yani oyunda bayağı buglar falan olacak ilk çıktığında. Ve sanırsam standart versiyonu yirmi dolar civarı olacak. Ama bu beta versiyonu olduğu için yani siz eğer diyorsanız ki ben Hytale'i daha sonradan da alabilirim. Bundan belki bir iki sene sonra belki full çıkış yaptığında bu daha da ucuz olabilir oyunun standart versiyonu. Diğer versiyonları altmış dolara kadar çıkıyor oyunun. Yani aslında bir taraftan baktığınızda yani böyle bir bütçe oyunu gibi gelmeyebilir ama yani oyunun olayı resmen Minecraft'la hemen hemen aynı. Ve yani oyun dünyasına çok büyük bir yani ses getirmiş bir oyun. Yani bunun ilk trailerı çıktığında YouTube'da yani Technoblade bile yorum atmıştı ve Technoblade şu an maalesef hayatta değil. Yani düşünün e, o kadar eskilere dayanıyor. Bir zamanlar Riot Games satın almıştı. Yani Türk oyuncuların gerçekten tanıdığı bir e, oyun şirketidir büyük ihtimalle. Çünkü hani Valorant ve LoL Türklerde çok popüler. Ama şahsen tam benlik oyunlar değil. Ama yani Riot Games Hytale'i satın aldığında e, maalesef eline yüzüne bulaştırdı. Ve oyunu iptal ettiler.
Ve yani bu oyunun çıkmasına millet yani bir yedi sekiz senedir bekliyor. Hatta on sene diyebiliriz aşağı yukarı. Yani ilk duyurulduğu zamanlardan bahsediyorum. Yani gerçekten büyük bir tarih yatıyor bunun arkasında ve yani bir şekilde oyunun eski yapımcısı Riot Games'ten bu oyunu geri satın almayı başardı bir şekilde. Ve bu yıl gerçekten çok büyük ses getirecek oyunlardan biri olabilir. Ve bu bir yandan da çok iyi çünkü Minecraft'te bir rakip oyun geliyor. Ve rekabetin olduğu yerde oyunlar daha da iyi güncellemeler getirecektir. Yani mesela Hytale güzel bir güncelleme getirir. Minecraft altında kalmamak için daha güzel bir güncelleme getirebilir ya da ona benzer bir güncelleme. Olayı biraz anlamışsınızdır. Hytale Minecraft gibi yani Survival Sandbox, yani çok güzel bir açık dünya oyunudur. Daha oyun çıkmadı. E, oyun belki çok fazla bug'la çıkacak ama hani günün sonunda bir gün gerçekten çok güzel yerlere varacağına inanıyorum. Ve kesinlikle yani denemenizi tavsiye ederim. Bir kıyametin olduğu bir dünyada hayatta kalmak isterseniz size verebileceğim en güzel oyun Unturned olabilir. Bu aslında çok da eski de bir oyun. Zamanında bu oyunun videolarını çeken büyük YouTuber'lar vardı. Yani Han Kanal olsun, başka Türk YouTuber'ları olsun. Yani tanıdığım birkaç kişi vardı. Yani grafiklerine bakıp aldanmayın. Yani bu kadar derin bir hayatta kalma mekaniği çok az oyunda var. Yani ve tamamen ücretsiz bir oyun bu arada. Ve araştırmalarıma göre yani oyunda Türk sunucuları hala çok aktif. Arkadaşlarla oynamak için gerçekten bir birebir bir oyun. Yani efsane bir oyun. Arkadaşlarla böyle güzel bir kıyamet oyunu arıyorsanız ya tam sizliktir diyebilirim. Oyun biraz Minecraft ve Roblox'a da benziyor. Kıyametin olduğu dünyada zombilerin arasında hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir sürü şehirler, mehirler var, araçlar var, silahlar var. Oyunda voice chat olayları da vardı. Yani bu oyunda gerçekten çok güzel anlar yaşayabilirsiniz. Ama siz diyorsanız ki ben tek başıma bir kıyametten, yani bir simülasyondan kaçmak isterim. Güzel bir e, şaheser, bir başyapıt oynamak isterim. E, kesinlikle size o zaman Half-Life ikiyi öneririm. E, ve yani günümüzde gerçekten oynanmaya değer bir oyun. Hala bu oyunu oynamayan varsa çok şey kaybediyor bence. Bu bir oyun değil, bu gerçekten bir sanat eseri. Ve oyunun yani hikaye anlatımı yani hala günümüz oyunlarına yani ders verir niteliğinde. Yani oyunun hikayesi gerçekten çok derin ve çok güzel. Ve oyunun mekanikleri hala çok iyi. Yani zamanın gerçekten bir ötesinde bir oyun. Yani oyunda şöyle diyeyim, kısa ve öz bir tanıtım istiyorsanız oyunla ilgili şunu diyebilirim. Oyun bulmacalar çözdüğünüz ve hikaye moduna devam ettiğiniz bir oyun. Oyunda hani gerçekten çok fazla canavar var. Kesinlikle şu kafanıza zıplayanlara dikkat edin. Ve yani şahsen şunu diyeyim, şu ana kadar bu listede saymış olduğum oyunların yani hepsini ben oynadım.
Ha, tabii ki de Hytale dışında Hytale daha çıkacak. Ee, ve listemizin son oyunu da Half-Life'tı. Tabii ki de şaka yapıyorum. Son bir bonus oyunum daha var. Ve bu aralarında oynama süresi açısından gerçekten sınırsız olan bir şey olabilir. Son önerdiğim oyun Poke M M O. Ve kendisi çok güzel bir M M O oyunudur. Eski Pokemon jenerasyonlarının bir karışımı diyebiliriz. Yani şey gibi düşünün, eğer hayatınızda bir kere Pokemon izlediyseniz Ash Ketchum'u biliyorsunuzdur. Adam belirli bir bölgeden başka bir bölgeye geçiyor ve hani Pokemon serisi de oradan yani bir sezon atlıyor. Başka bir bölgeye geçiyor, başka Pokemon'lar geliyor, başka şeyler geliyor.
Merhaba Kalos bölgesi. Palet kasabasından Ash. Nihayet buradayım.
Ve bunu aynı şekilde Pokemon Mo'da da yapabiliyorsunuz. Yani uzun lafın kısası. Hani listenin en büyük sürprizini sonuna sakladım. Bütün Pokemon bölgelerin tek bir oyunda gerçek oyuncularla ve tamamen ücretsiz oynayabileceğiniz o gizli hazine diyebilirim. Ee, bu oyunun tek sorunu şu, kurulumu biraz zahmetli. Oyunda başka oyuncularla V S atabiliyorsunuz Pokemon'larınızla. Her sene oyuna tonlarca etkinlik falan ekleniyor. Shiny Hunt'lar olsun, e, raid'ler olsun, turnuvalar olsun ya da kış güncellemesi olsun ya da örnek veriyorum Cadılar Bayramı etkinlikleri olsun. Yani gerçekten tonlarca şeyi var. Oyunun özellikle oyuncu kitlesi efsane. Aşırı samimi de bir oyuncu kitlesi var diyebilirim. Ee, başka oyuncularla ticaret falan da yapabiliyorsunuz ki oyunu aslında hani oynayış süresi açısından sınırsız kılan şey bu. Çünkü oyunun hikaye modundan beş jenerasyonu da bitirdiğinizde, beş bölgeyi de bitirdiğinizde yine de oynayacak bir şey kalıyor oyunda. Başkalarıyla turnuva yapabiliyorsunuz. Yani Pokemon'larınızı yüz seviyeye kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, Kanto'dan gittiniz siz, Hoenn'a gittiniz. O Kanto'daki Pokemon'larınız sizde kalıyor. Sadece o yeni bölgede kullanamıyorsunuz belirli bir seviyeye gelesiye kadar. Bu da oyuna çok güzel bir derinlik katıyor. Ve başka oyunculardan da Pokemon satın alıp onları da kullanabildiğiniz için yani bu da oyun eşi benzeri olmayan bir şeye çeviriyor. Ya oyunun her ayrıntısına kadar çok güzel ve hatta oyuna jenerasyon altıyı getirmeye çalışıyorlar. Bu senelerdir konuşuluyor. Bu da Pokemon X, Y, Z oluyor. Yani oyuna ilk defa ya da işte anime ilk defa Greninja'nın falan gelmesi ya da işte bu mega evrimlerin vesaire. Oyunda gerçekten yapılabilecek şeylerin neredeyse sınırı yok. Arkadaşlarınızla beraber isterseniz yani hikaye modunu oynayın, arada bir V S atın Pokemon'larınızla. Ya da yani gidin oyunda ticaret işine girişin. Bazı oyuncular oyunda yani bütün gün balık falan tutup başka oyunculara satıyor. Onları da başka şeylere falan yatırım yapıyorlar.
Sonra efsane shiny böyle max statlı Pokemon'lar falan alıyorlar, evrimli mevrimli. Sonra alfa etkinlikleri falan da oluyor. Yani her ayrıntısına kadar efsane bir oyun diyebilirim. Tek bir sorunu var. Bu da biraz gerçekten sıkıntılı bir sorun. Kurulumu gerçekten zahmetli. Ee, ama hani kurulumu zahmetli olduğu için size özel bir rehber hazırladım. Ee, hemen şu ekranın üst köşesine koyduğum videoyu izleyip oyunu indirebilirsiniz. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım listemi beğenmişsinizdir. Olabildiğince uygun fiyata oyunlar eklemeye çalıştım. Yani olabildiğince e, güzel oyunlar eklemeye çalıştım. <laughs> Bu oyunlardan biri hiç piyasaya çıkmadı bile ya da bu videoyu attığım an çıkacak. Daha çok yeni bir oyun olacak. E gerçekten Hytale konusunda konuşmam gerekirse uzun seneler boyunca gerçekten de konuşulan popüler bir oyun olabilir. Yani almanızı gerçekten öneririm ama siz hani Hytale'ı gerçekten güvenli bir şekilde oynamak isterseniz, yani kartlarınızı güvenli oynamak isterseniz oyunu satın almakta biraz bekleyebilirsiniz. Ben de şahsen böyle yapmayı planlıyorum. Ama bu kendim için kurmuş olduğum planım da tam olarak belli değil. Belki direkt alırım oyunu. Durumlara bağlı. Ama her neyse, umarım listeyi beğenmişsinizdir gerçekten. E, olabildiğince güzel oyunlar eklemeye çalıştım. E, ve başka oyun önerileriniz varsa kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Onları da kalp atacağım. Böyle nefret ettiğiniz bir oyun oldu mu listeye eklediğim için yorumlarda belirtin. Bu listeyi olabildiğince bütçeye uygun bir şekilde hazırlamaya çalıştım. Türkiye bütçesine göre. Ve bu oyunlardan bir iki tanesi bedava. Half-Life zaten çok ucuz bir fiyata gidiyor. G T A dörtte yani tamam Definitive Edition'ı belki yirmi dolar. Ama yani şöyle düşün, üç oyun falan elde ediyorsunuz. Çünkü o iki D L C de geliyor. Ve oyun gerçekten o fiyata gerçekten değecek bir seviyede bir şey. Ve yani gerçekten oynayacak bir hikayeli oyun arıyorsanız kesinlikle G T A dört derim. G T A beşin hikayesine göre çok daha da derinlemesine gidiyor. Ama her neyse, videoyu daha da uzun tutmak istemiyorum. Umarım gerçekten videoyu beğenmişsinizdir. O zaman videomuzu burada sonuna gelelim. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.